Bölümümüzde itiraf bölümü var. İtiraf bölümünde siz bir itiraf ediyorsunuz ve o itiraf gerçekten iyi bir itirafsa, yani iyi bir itiraf ne demek? Yani bizi etkilemişse o itiraf eden arkadaşımızı yemeğe götürüyoruz. Tıp fakültesindeyken mesela çok ağladım mesela. Mesela anatomiyi öğrenemedim. Çok zordu anatomi. Çok ağladım yani, yalan yok yani. Çok ağladım ama. Yani e, anksiyete bozukluğu oldum. E, günlerce ilaç kullandım. Çok zordu gerçekten ya. Yani başka. Ha, tıp fakültesinde mezun olunca beni kimse alkışlamadı. Evet, ben mezuniyet töreninde ben okul ikincisiydim. Bir çıktım, çıt yok. Ha böyle herkes. Ya bu şöyle bir tepkiydi bana karşı. Ama çok üzüldüm. Hatta okulda prova yapmışlar. Birinci, ikinci, üçüncü çıkıyor ya. Ben provalara gene gitmedim. Dedim ki ya ne alıyor lan, kim oluyor bunlar? Sonra bir baktım meğersem onun bir sırası varmış çıkmanın. Benim adımı çağırdılar. Ben böyle önden çıktım ve dan diye sahneye çıktım. Millet dedi ki bu ne ya bu? Bu dediler ne biçim bir herif? Bu dediler mezun olsa da kurtulsak bundan yani. Yani onun için Ege Tıp bin dokuz yüz elli beşte kurulmuştur. elli beşten bugüne kadar en ilginç mezunu benimdir Ege Tıp'ın. Her şeyde. Abi size bir bomba anlatayım. Bak güzel, aferin şey. Aydın Üniversitesi. Yusuf değil mi? Yusuf. Bir gün şimdi ilk gün gittim tıp birliğe ders anlatacağız. Abi sınıfın yarısı yok. Sınıf iki yüz kişi, yüz kişi yok. Abi birkaç gün gittim, gelmiyorlar bunlar. Sonra şöyle yapmaya başladım. Okuyorum mesela adı Ahmet ne olsun? İşte Ahmet Kiraz. Buradan başlıyordum. Ahmet Kiraz'ı tanıyor musun? Ahmet Kiraz'ı tanıyor musun? Ahmet Kiraz'ı tanıyor musun? Ahmet Kiraz'ı tanıyor musun? Bu tanıyorum diyor. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Nerede olabilir? Nerede olabilir? Nerede? Hocam diyor annesinin yanına gitmişti. Neden gitti? Neden gitti? Neden gitti? Hocam işte şeyden gitti. E, hafta sonu doğum günü varmış. Kimin doğum günü? Ne zaman doğdu? Abi sınıfta her gün bunu yapmakla dediler ki gelin. Gelin buramıza geldi. Bu sefer sınıf full çekmeye başladı. Herkes geliyor. Tamam. Ondan sonra ilk insanlar beni nefret ederler. Sonra çok severler. İlk günler beni böyle şey zannederler. Ya bu ne biçim bir herif, gıcık falan diye. Sonra alıştılar bana. Sonra ben mecbur hizmet bitti, geri geleceğim. Çocuklara sordum. Ben nasıl bir insanım dedim. Kimse cevap vermiyor. Bir tane çocuk dedi ki hocam dedi bir şey diyeceğim ama kızarsın dedi. Oğlum söyle dedim. Hocam bak dedi gitmezsin. Ben gideceğim dedim ya mecburdan bırakacağım. İstanbul'a döneceğim. Hocam dengesizsin sen dedi. Çocuk. Ondan sonra e, ama o çocuğa da gerçekten de mecbur hizmet bitse bile başka yollarla sınıfta kalmasını sağladım. Evet.
Yani çocuk iyi niyetli söyledi ben gideceğim diye ama ikna ettim ben bir şey olmayacak öyle şey mi o falan dedim. Ama tabii hiç affetmem. Emek, nerede emeklisiniz?
Sigortadan.
Sigortadan. Ne, ne iş yapar?
Serbest meslek.
Serbest meslek.
İş yeri açtım.
Ne iş yapardınız siz?
E, bijuteri gibi hediyelik eşya dükkanım vardı.
Ha, şimdi üniversite mi okuyorsun?
Şimdi üniversiteye gidiyorum.
Hangi üniversiteye?
Kırklareli Üniversitesi.
Ne okuyorsunuz?
Peyzaj mimarlığı.
altmış beş yaşında.
<laughs>
Birinci sınıf mısın sen şimdi?
Evet.
Senin öğrenci kartın var.
Evet.
Tebrik ederim. Helal olsun sana.
Sağ olun. Yani işte hani hep böyle
Ama sen e, pozitif bir kadınsın belli.
yani hani okulda işte ilkokulu da okuduktan sonra bitti benim on yaşındaki okul maceram.
Ha.
Sonra hep dedim ki çocuklarım büyüdü. Ee, okula gideyim, ortaokulu bitireyim, liseyi bitireyim. E bir de üniversiteye gideyim bir bakayım dedim.
Sen onları dışarıdan bitirdin hep.
Hepsini dışarıdan okudum.
Hmm.
E, sonra gittim. E, neyse kazandım çok şükür.
altmış beş yaşında üniversite sınavını kazandın.
Oğlumun da yardımıyla evet.
Çalıştın bildiğin.
<laughs> Yani biraz da çok çalışmadım ama pratik bilgilerimle. Bazı şeyleri okuyarak, tabii matematik bilgim yok ama.
Ya sen nasıl? Siz nerelisiniz siz?
Ben Yozgatlıyım.
Sen nasıl altmış beş bir insansın ya?
<laughs> Daha mı genç gözüküyorum?
Allah Allah. Hayır, senin bir yaşam enerjin. Sendeki bu yaşam enerjisi çoğunda yok.
E, valla bilmiyorum, okulda da biraz sanki öyleydim.
Nedir bu? Sen ne diyorsun bu Z kuşağı? Nedir bundan sorunu sence?
Hocam Z kuşağını şöyle gördüm ben okulda, üniversitede.
Ha? Ya arkadaşlar yani.
Çocuklar, çocuklar sormaya korkuyorlar.
Niye sormaya korkuyorsun?
Bir soru sormaya, bir iletişim kurmaya çekiniyorlar. Ya herkesten çekiniyorlar. Hani hocadan da çekiniyorlar. Arkadaşlar arasında birkaç grup oluşuyorlar. üç beş kişi. Gerisi böyle hemen okul bitiyor.
Ha.
Herkes bir yerlere dağılıyor. Oysa iletişimleri sanki benim dışarıdan gördüğüm iletişimleri güçlü değil.
Evet. Enerjileri nasıl sence?
Enerjileri de az gibi.
Yok bence. Bir de yüz surat ifadeleri yok.
Ya gülümsemeleri az.
Yani ha gülümseme, ağlama da olabilir. Mesela bir şöyle bir şey yok mesela. Şunu yaptı, ha ve böyle bir şey yok bak.
Ama iyi olanlar da var çocuklarda.
Yani hayır, cıvığı çok cıvık ama malı da çok mal.
Ha, evet.
Yani orta ya hani şey olarak yani şöyle diyelim.
Öyle demeyelim çocuklara. Evet. Ha.
E, ya cıvığı çok cıvık, malı çok mal. Yani tam <laughs> bana göre öyle.
Evet.
Çünkü orta direk kalmadı. Yani orta şöyle bir insan kalmadı. Gülen, eğlenen, üzülen, seni dostluğu götürebilen. Bak sen altmış beş yaşındasın.
Evet.
Ben kırk yedi yaşındayım. Muhabbetinde ne yok biliyor musun? Rol yok.
Doğal.
Doğal davranıyorsun. E sen de bu görmüş geçirmiş bir insansın yani.
E, tabii ki yaşanmışlıklarımız var hepimizin de.
E tamam da ay şimdi mesela sen bana yani şey yapmıyorsun ya şimdi buraya gelip hani ben altmış beş yaşında işte şöyle kazandım gibi böyle çok şey yani da akıcı, aklı başında.
Yani sizi çok izliyorum. Sabah da izledim bugün.
İzledin mi?
İzledim sabah.
Oğlum dedi, anne ben Oytun Hoca'ya gideceğim. Dedim beni de götür.
Ya helal olsun sana ya. Ya sen gitsen bu gelmez yemin ederim. <laughs> Ya yemin ederim tam tersi olmaz ya. Ya gerçekten beni korkutuyor yani.
Yani oğlum gider, çok etkinliklere gider de.
Tamam oğlun gider ama senin teklif etmen ilginç.
E yani istiyorum ben de artık diyorum yapacak bir şey yok.
Allah abi enerjisi var ya.
Sosyalleşelim, insanlarla iletişim kuralım.
Enerjisi var ya.
İletişim kurmak kötü bir şey değil. Birbirimizi tanımak, insanlarla konuşmak, e, her şeyde
Ya bizim memlekette altmış beş yaş senin gibi olsa ya biz, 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 biz tamam bitti. Düşünsene altmış beş yaşın üniversite okuduğunu.
doğru. Eski, eskiler öyle, evet.
Ya, ya bu nasıl bir şey ya? Bu harika bir şey işte bu yani. Bu ama eski topraklar böyle ya.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Hani evet, biliyorum, bilmiyorum tabii eski toprak mı, biraz e, kendimizi geliştirmek mi, araştırmak mı, bakmak mı, ilgilenmek mi, kişileri mi kontrol etmek, yani bakmak, insanların herkese bakıyorum, incelemeyi seviyorum daha çok.
Yani işte o e, bitmeyen bir şey oluyor işte. Yani e, enerji oluyor.
Enerji oldu.
E, itirafın var mı?
Valla itirafım şöyle, ben üniversiteye gittim. E, derslerimin hepsini geçtim, çok şükür. Ama bir dersten geçemedim.
Birinci sınıfta mı? Bu, bu sene.
Evet, matematikten geçemedim. <laughs> Dedi ki giriyorum sınava, sıfır beş alıyorum.
sıfır beş mi?
Diyorum ki hocam ben bilmiyorum, matematik hiç görmedim. Hani ortaokul lisede görmediğim için. Hoca farklı şeyler gösteriyor. Sonra bir arkadaşım yüz aldı. Dedim ki sen bana bir kopya ver. Hayatımda bir kopya çekeyim dedim. Hiçbir şekilde yapmadım. Kız bana bir kopya verdi. Yaptım, kırk aldım. Hocama dedim ki hocam bir beş puan daha verin de geçirin beni dedim. Yok dedi, olmaz, geçirmedi beni.
Vay Allah.
İtirafım bu.
Çok büyük itiraf bu ha.
Yani geçemedim, kaldım.
Ben de bir gün e, eskiden bir e, zor bir...
Yani şimdi hocam da görürse artık der ki bak kopya çekmiş, fark etmez.
Hayır şimdi şöyle. Ben bir gün e, ben biliyorsunuz eskiden bir ben T U S e, eski birincisiyim ben biliyorsunuz.
Ya benim kaybedecek bir şeyim yok. Evet. Hı hı.
O zaman da her sene giriyorum, ilk ona giriyorum bana. Bir gün sınava girdik. Yanımda bir kız vardı. Ben de herkes biliyor ben üçüncü, beşinci oldum. İstersen çek benden kopya dedim. Kız ne dedi biliyor musun? İhtiyacım yok dedi. Allah senin.
Ay, bilmediğimiz şeyleri de biliyorum diye ısrar etme.
Böyle ya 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 ulan ne ihtiyacın yok? Adam T U S üçüncüsü götür artık yani.
Evet.
yani ha biraz şunu diyebilirsin mesela. Ne diyebilirsin? Hani ya bu yaparsan bir sosyal bir şey. İhtiyacım yok dedi. Yani bu beni çok yaralamıştı.
Değil mi?
Ben de dedim ki neden çekmiyor diye ağlamıştım. Gerçi ama güzel bir itiraf. Sen şimdi geçemedin mi?
Geçemedim, kaldım hocam matematikten.
Artık kaldın. Geçseydin sıkıntılıydı ama geçemediğin için.
Geçemediğim için onun için söylüyorum.
Ha, sen o zaman bir daha kopya çekeceksin şimdi.
Şimdi bilmiyorum artık ne olacak, bilmiyorum. Kopya çekeceğim.
Ama şöyle kopya çekmek için de biraz bilmek gerekiyor.
Evet, bilmek gerekiyor.
Evet çünkü kop çekemezsin.
Yani konuya hiç hakim değilim. Oğlum gösteriyor bana, anlatıyor.
Tamam. Siz biraz çalışın, sonra göz ucundan sonra çekersin onu.
Oğlum diyorum bunun kısa yolu yok mu diyorum. Bu çok uzun bir sonuç diyorum. O da yok diyor. Ancak bunu çözmen gerekiyor.
Sizin eşiniz var mı?
Eşim var.
O ne diyor bu işlere? Şaşırıp kalıyor mu?
Eşim ilk baştan ne yapacaksın filan dedi. Okuyup da dedi şey mi asacaksın dedi. Evet asacağım dedim. Ne yapacaksın bu yaştan sonra? Ama üniversiteye girince çok mutlu oldu.
Hay arkadaş.
Eşim mali müşavir.
Belki ondan da etkilenmiş olabilirim. Sonra şimdi diyor, şimdi çok mutlu oluyor. İlla Kırklareli'ne gidip orada yaşayalım devamlı.
Ne güzel.
Hoşuna gitti. Arkadaşlarımla tanıştı.
Sizin sizin adınız neydi? Oğlum İhsan ne biçim annen var senin ya? Yani sen bu anneyle başarısız olursan, hayır öyle bir şey olamaz zaten yani.
Başarısız değil o.
O senin gibi annem olsun.
Evet.
Yani çok çok yani senin çok iyi bir akademisyen olman lazım yani.
Yani ben çok
Böyle bir anne erkeğin nasıl? Çünkü motor gücü var yani, şeyi var yani, çok itici gücü var ya.
çok küçük evlendiğim için, evet.
Çok pozitiftir.
Çok pozitif ya vallahi.
Küçük evlendiğim için oğlumla arkadaş gibi olduk. Daha
Sen evli misin İhsan?
Hayır hocam ama şeyi sormak isterim. Yani genç anne olmak doğan bebeğin sağlıklı ve şey olmasını etkiler mi? Belki o konuda bir şey söylersin.
Kesinlikle, kesinlikle. İyi anne on sekiz otuz yaş civarı çok iyi anneler. Erkeklerde yirmi beş kırk iyi ürünler. Yani erkeklerde yirmi beş kırk çok güzel doğuyor. Erkekler biraz sperm yapımı motor ısındıkça oluyor. Hani işleyen demir ışıldar. Kadınlarda yumurta sayısı sabit olduğu için sürekli bir şey yapı, yapım yok. Sabit ya, taze yumurtayı. Onun için ben de benim anam da on sekizdir.
on yedi yaşındaydım ben.
Onun için erken gebeliklerin sonuçları çok iyidir. Ama şimdi insanlar otuz otuz beşte gebelik sürdürüyor. O zaman mamuller işte biliyorsunuz Down sendromu, kromozom anomalileri, otizm e, riski artıyor tabii. Bir de erken çocuk doğurmanın bir iyiliği oluyor. Annenle beraber büyüyorsun.
Evet.
O da çok büyük bir yapıcılık. Sen şimdi anneni büyüttün, annen seni büyüttü. Mesela sen tabii
Evet, yani yaş farkı aileyle çocuk arasında eğer yüksekse çatışmalar, birbirini anlamamalar oluyor, zor.
daha fazla oluyor. Bir de şimdi annen senin arkadaşın gibi şimdi. Benim de öyle.
Evet.
En iyi dostun, en iyi arkadaşın.
Doğru. Yaş yakın oldu mu daha
Bir oğlum daha var. O da aynı şekilde. O da kırk yaşında. Onunla da çok iyiyim.
O, o zaman biz, torunun da var senin.
Hatta torunum var yani. Evet.
O da mı biraz,
O bir yaşında şimdi.
o da mı iyi?
İyi.
Akıllı mı o da? Sen onu tokatlıyorsundur baban.
Akıllı çok. <laughs> Yok, tokatlayamam, kıyamam babaanne.
Ba Anneanne mi babaanne mi sen? Babaanne tokatlamıyor mu?
Yok, yapamam, kıyamam.
Kıyamaz mısın?
Yok, çok da
Soruyor mu o da soru? Oku diyor mu yavrum?
soruyorum bazen, konuşturmaya çalışıyorum, oynatmaya çalışıyorum ama daha küçük olduğu için.
Sen yaparsın onu. Ben, abi inandım. Ben çocuğum olsa büyüttürürüm. Yani gerçekten de iyisiniz. Gerçekten de e, çok şanslısın.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
İyi, çok şey bir annen var. Ben altmış beş yaşında herkesin harcı değil. Ya bugün şey gibi geliyor, hayal gibi geliyor ama siz bir altmış beşe gelin bakalım. Üniversiteye girip böyle yani gitti, okulu gitmek falan, onu insanlarla büyük bir özgüven yani.
Evet.
Hani e, çok büyük ama senin gönlün şaşırmadılar mı sınıf arkadaşların?
Şaşırdılar. E, dedim ben herhalde gençler önce beni biraz yadırgayabilirler diye. Ama sağ olsunlar hiçbiri yadırgamadı. Aramız çok iyiydi bütün öğrencilerle.
Güzel.
Yani ben onlara büyüklük taslamadım. Onlar da bana saygısızlık etmediler.
Vay be.
Gayet güzel geçindik.
Harika.
Ee, hocalarım da sağ olsun ilgilendiler.
Bence senin de sınıfta olman iyi olmuş onlar için. Bir deneyim yani senin için.
Evet.
Senin o davranış şeklin. Çünkü senin yanında onlar şey yapamazlar. Çok iyi olmuş bence.
Evet, evet.
O sınıfın kaderini değiştirebilirsin sen belki de.
Hatta biraz çok soru soruyordum ben bilmediğim için. Kızım bir arkadan geldi, dedi ki abla sen ne yapıyorsun? Hani kaç yaşındasın? Hani nasıl dedi sorusu, biz çekiniyoruz sormaya. Dedim çekinecek bir şey yok. Sonuçta o da Benim çocuklarım, kardeşim, yani bizim gibi insan sonuçta. Bütün toplumda nasıl yaşıyorsak hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz.
Hmm.
Çekinecek bir şey yok. Zaten hocalar söylüyor. Yani bilmediğinizi sorun, gülebilirsiniz. Hani herkes gülebilir, dalga geçebilir. Bunlardan kendinizi eksiklik hissetmeyin diye. Bunu zaten baştan söylediği zaman hani çocukların biraz daha atak olması gerekiyor. Hadi biz geçtik ama bütün gençler için söylüyorum. Ataklıklarını orada göstersinler. Başka yerlerde değil.
Bence bravo sana. Yani enerjilerini diyorsun.
Evet, orada göstersinler.
Ha, bunlar nerede gösteriyor ataklıklarını?
Çünkü bunlar da gösteriyorlar.
Bunlar telefonda gösteriyor ataklıklarını değil mi?
<laughs> Yani kusura bakmayın da orada gösteriyorlar.
Bunlar böyle paylaşıyor. Ha, tamam, tamam, tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Biraz yemek yapsınlar, temizlik yapsınlar.
Yemek yapsınlar değil mi? Temizlik, yemek yapsınlar.
<laughs> Evet.
Şimdikiler e, evde yemek yemiyorlar.
Yapsınlar hocam, yapsınlar. Ama dışarıdakiler de sağlıksız olduğunu sizin gibi hocalarımızın hepsi söylüyor.
Seni seviyorum. Çok teşekkür ederim etrafın için.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür
Çok sağ ol. İlk yerde sağ ol.